Hangisi doğru? La pomme qu'il a mangée, la pomme qu'il a mangée. Doğru cevap ikincisi. Peki neden? Avoir bir yardımcı fiil olarak kullanıldığında kendisinden sonra complément d'objet direct kullanılıyorsa participe passé accord almaz. Örneğimiz gelsin. Manger quelque chose. Bir şey yemek. Il a mangé la pomme. Elle a mangé la pomme. Bu iki cümlede de bir complément d'objet direct olan la pomme kelimesi avoir yardımcı fiilinden sonra geldi. Dolayısıyla participe passé'de herhangi bir değişiklik yok. Buna karşın eğer ki complément d'objet direct avoir yardımcı fiilinden önce geliyorsa kullandığımız komplemana göre accord yaparız. La pomme qu'il a mangée, la pomme qu'elle a mangée. Burada la pomme avoir'dan önce kullanıldığı için manger'nin sonuna ekstradan bir ö harfi eklememiz gerekecek. Çünkü la pomme feminen bir kelime. Benzer şekilde la pomme kelimesini la olarak kısalttığımız zaman da yine nesnemizin avoir'dan önce geldiğini görüyoruz. Bu durumda manger fiilinin sonuna yine ekstradan bir ö harfi eklememiz gerekecek. O halde sorumuz gelsin. Birini görmek, voir quelqu'un. Dördü de mes amis que j'ai vus olarak okunan bu ifadelerden hangisinin yazımı doğru? Yorumlarda belirtin. Ve daha fazla içerik için lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.